Onlar olmasaydı durum farklı olurdu.
Anne, baba, babaannem hazır çıkmışken sizinle bir konuda konuşmak istiyorum. Size önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Şimdi olmaz. Hastaneye gitmem gerekiyor çünkü anneme söz verdim. Bu bebeği aldıracağım.
Ragini, söyleyeceğin şeyi söyle.
Anne, biliyorum bu durumda bu bebeği dünyaya getirmen çok zor olacak. Çünkü sonuçta bir mahallede yaşıyoruz. Yine de bu söylenenlerden etkilenmemelisin. Çünkü birlikte bu sorunu çözebiliriz.
Ne demeye çalışıyorsun hiç anlamıyorum.
Ben bir karar verdim anne. Bebeğini evlat edineceğim.
Ragini kızım, bu mümkün değil.
Hayır, mümkün baba. Bak baba, ben aileye hamile olduğumu söyleyeceğim ve hamileymişim gibi numara yapacağım. Herkese anne olacağımı söyleyeceğim. Annem de bebeği aldırdığını söyleyecek. Annemin doğum zamanı geldiğinde de Baranas'a anneannemin yanına gidecek ve bebeği orada doğuracak. Sonra ben gelip bebeği alacağım ve ve herkese o bebeğin bana ait olduğunu söyleyeceğim.
Eğer bunu yapmana izin verirsem hayatını berbat etmen için sana izin vermiş olurum kızım.
Öyle bir şey olmaz baba. Ben bu kararı düşünerek verdim. Lütfen. Evet anne. Tanrı bir cana kıyılmasına razı gelmez. Onun hayatta kalması için bunu yapmalıyız anne. Biz bunu sadece toplum için yapacağız. O kadar. Anne, baba, birinin hayatını kurtarmak için söylenen yalan yanlış sayılmaz ki.
İyi de Ragini ya ya kayın ailen bunu öğrenirse?
Baba, sen bunu merak etme. Ben varım. Her şeyi halledebilirim. Ve bu kararında Ragini'nin yanındayım. Anne, baba, lütfen kabul edin. Lütfen reddetmeyin.
Anne, lütfen anne. Baba, lütfen baba.
Mişti, biz ne iyilik yaptık da böyle bir kızımız ve böyle damadımız oldu.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok harika kızlarımız var Mişti. Ve damatlarımız.
Haklısın Şeker.
Alın. Tatlı.
Peki.
Swara nerede?
Ee,
Anne sahilde buluşmaya gitti.
Yine mi?
Evet, o arayınca çıktı.
Ne? Elinizde yok mu? Ben anlamam. Umurumda değil. Ne olursa olsun onu alacağım, tamam mı? Anladın mı? Ahmak.
Kiminle konuşuyordun?
Akşam söylerim. Sürpriz.
Ne sürprizi?
Sürprizler söylenmez ki.
Aa evet. Çok haklısın. Sen neden bize gelmedin? Neden beni çağırdın?
Bir dakika. Swara.
Bekle biraz. Efendim babaanne. Ne? <laughs> Öyle mi? Ragini anne mi olacak? Tamam, hemen geliyorum. Tamam tamam hemen geliyorum.
Swara'ya telefon ettim. Birazdan gelir. Ve sonra Ragini'ye gidelim. Oraya hediyesini alıp da gidelim Şeker. Hemen hazırlık yaparım ben.
bu yalanı daha ne kadar saklayabiliriz bilmiyorum.
Sahil, üzgünüm gitmem gerek. Ragini hamileymiş. Eve onu görmeye gideceğiz, tamam mı?
Da, tamam da Swara...
Üzgünüm, gitmem gerekiyor Sahil.
Sanskar da orada olacak.
Benim için endişelendiğini biliyorum. Ama kardeşim için gitmem gerekiyor. Ve bana ne demiştin sahi? Eğer sürekli kaçarsan, sürekli korkarsın. Ben kararımı verdim. Onunla yüzleşeceğim. Ondan kaçmayacağım. Teşekkür ederim. Senin gibi bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Sen hep yanımdasın.
Akşam gelecek misin?
Hı.
Sürpriz. Bekleyeceğim. Sana çok beğenerek bir elbise almıştım. Akşam giyersin demiştim. Ama sen Sanskar'ı görmeye gittin. Sanskar'a gitmenden hoşlanmadığımı sana nasıl söyleyebilirim?
Evet Boğa. Ragini yengem anne olacak.
Ram, çalışanlara çifte prim ve tatlı dağıt lütfen, olur mu? Bu mutluluğumuza onları da dahil etmeliyiz.
Peki abi.
Sanki Ragini'nin hamileliği çok eşsiz bir şeymiş gibi davranıyorlar. Tanrım, böyle giderse onu iyice tepelerine çıkartır bunlar.
Yavaş yavaş. Ne yapıyorsun Lucky? Elini tutup da indirsene. Anne olacaksan daha dikkatli olman gerekiyor.
Ragini!
Swara!
Ragini, senin adına çok sevindim. Tebrik ederim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim. Merhaba Bay Şeker.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sizleri tebrik ederim.
Biz de sizi tebrik ediyoruz Bayan Annapurna.
Bu arada Bayan Şarmişta, siz iki kere sevinmiş olmalısınız ha? Çünkü hem anne hem de anneanne olacaksınız.
Öyle bir şey yok. Yani...
Ne? Ah, beni çok mutlu ettiniz Bayan Şarmişta.
Ee, ben annemle babamın yanına gideyim ha? Babaanne?
Yo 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 yo. Eğilme. Tebrik ederim kızım. Bak sana hediyeni getirdim.
Mutlu ol.
Hep mutlu ol.
Aa, Swara, aa, Swara, bir şey istesem yapar mısın?
Evet tabii. Neden etmeyeyim ki? Söyle hadi.
Aa, Swara, sen birkaç günlüğüne burada yanımda kalır mısın acaba? Bu çok hoşuma gider. Onları kavuşturmak için bir şey yapmalıyım.
Evet Swara. Ragini doğru söylüyor. Burası kardeşinin evi. Eğer kalırsan çok hoşuna gider ve sen de mutlu olursun.
Ha?
Swara, madem bu kadar istiyorlar, birkaç gün kal.
Lütfen Swara, kabul et. Benim için kalır mısın?
Ben kardeşim için her şeyi yaparım. Ama bunu düşünmek için biraz zaman istiyorum Ragini.
İyi de bunu bu kadar düşünecek ne var kızım? Herkes böyle istiyor. Kalsana kızım.
Ha, evet, bunda düşünecek ne var ki? Kardeşinin evinde kalacaksın sonuçta.
Önemli değil babaanne. Düşünmek için zaman istiyorsa peki. Sen acele etme. Kararını verince bana söyle, tamam mı?
Tanrım, Swara buraya dönerse o zaman ne olur kim bilir. Neden bana bunları yapıyorsun?
Çok iyi bir karar verdin. Ragini çok mutlu olacak. O zaman sen toplan, ben de ona haber vereyim.
Peki anne. Olamaz. Sahil'e söylemeyi unuttum. Evet Sahil.
Merhaba Swara. Akşam için hazır mısın?
Ah, Sahil aslında...
Ne oldu?
Ah, üzgünüm şey... Sana haber vermeyi unuttum. Akşam gelemeyeceğim. Ragini çok ısrar etti. Birkaç gün burada kalacağım. Üzgünüm Sahil. Sürpriz planladığını biliyorum ama... Ragini ilk defa benden bir şey istedi. Ona hayır diyemezdim. Anlıyorsun değil mi? Alo? Sahil. Duyuyor musun?
Swara! Hadi kızım, araba geldi.
Geliyorum. Sahil, seninle sonra konuşuruz, tamam mı? Hoşça kal.
Hiç iyi yapmadın Swara. Bana söz vermiştin ve sana bir sürpriz hazırlamıştım. Neden yaptın bunu? Neden yaptın Swara? Al! Her acıya dayanabilirim. Ama senin vereceğin acıya dayanamam. Aa!
Mutlu ol. Orada güzelce kal. Ve kendine dikkat et. Hı?
Kendine iyi bak kızım. Seni geçireyim mi?
Bindirdin mi?
Bindirdim.
Gördünüz mü? O bebek gidince her şey düzeldi. Ee, e, demek istediğim e, torunum anne olacak ve Swara da evine geri döndü.
Ragini, sağ ayağını uzat bana kızım hadi.
Neden anne?
Çünkü seni nazardan korumak için. Sana ve bebeğine nazar değmesin diye.
Önemli değil anne. Bana ver, ben kendim takarım.
Ama hiç olur mu öyle şey? Ben takarım. Hadi gel. Otursana. Ayağını uzat. Biliyor musun? Günlerden sonra evin havasının değiştiğini hissediyorum. Herkes mutlu. Bu bebek haberi bütün havayı değiştirdi. Teşekkür ederim Ragini. Baksana Lakshya. Arkadaşımın kızı doktor. Ragini'yi ona muayene ettirmeyi düşünüyorum.
Ee, hayır hayır anne, buna buna hiç gerek yok.
Nasıl gerek olmaz? Ne oldu?
Yani şey ya, Ragini bu gittiğimiz doktoru önceden tanıyor. Onunla daha rahat, daha rahat edecektir bence.
Emin misin?
Evet anne.
Peki. Nasıl isterseniz.
Bu defa iyi idare ettin. Ama daha ne kadar sürdürebiliriz? Yüce Tanrım. Anne, beni affet. Ama bunu annem için yapıyorum. Ama Lakşya, ya bunun yalan olduğunu öğrenirlerse? Ya herkes hamile olmadığımı öğrenirse? Eğer benim numara yaptığımı öğrenirlerse ben ne yaparım? Ha? Aa, yenge, sen neden...
Babaannen telefon etti. Swara sonunda bu eve dönüyor.
Ne? Gerçekten mi? Lakşya, Swara geri dönüyor.
Ragini, Ragini sen hamilesin. Bu şekilde zıplamamalısın.
Ragini ne yapıyorsun? Doktor ne dedi sana?
Ah, affedersin, şey böyle zıplamamam gerekirdi.
Al ve dikkatli ol.
Ragini sakin ol. Kimse öğrenmez.
Umarım.
Bu haberi Sanskar'a vermeliyim.